Yukarıda verilen uygulamalardan hangileri yanlış arazi kullanımına örnek olarak verilebilir? Delta ovalarında tarım yapılması yanlış bir uygulama değil arkadaşlar. Dere yataklarına konutlar yapılması yanlış bir uygulama. Meraların tarım alanına dönüştürülmesi yanlış bir uygulama. Dar ve derin vadilere hidroelektrik enerji santrali yapılması yanlış bir uygulama değil. iki ve üçü işaretleyeceğiz. Cevap C seçeneği. Kemal Bey kuracağı salça ve konserve fabrikası için Türkiye'de uygun bir arazi aramaktadır. Bu tesis için ham maddenin bol ve ucuz olması, nakliye masraflarının az olması, ihracat imkanlarına sahip limanlar olması gibi şartları aradığına göre aşağıdaki bölgelerden hangisini tercih etmesi gerekir? Arkadaşlar burada Bursa, Balıkesir yani Güney Marmara'daki bu yerleri tercih etmeli ki yukarıdaki şartlara uyum sağlayabilsin, uygun olabilsin. Cevap A seçeneği. Yukarıdaki haritada numaralandırılan yerlerden hangisinde yerleşmenin az olmasına neden olarak engebeli arazi yapısı gösterilebilir? Bu noktalar içerisinde arkadaşlar en engebeli yer Güneydoğu Asya'nın e, Himalaya dağlarının bulunduğu, Tibet dağlarının bulunduğu bu dört numaralı yerdir. E, söz edilen yer de burasıdır. Cevap D seçeneği. Doğal kaynakların azalması ve fosil yakıtların çevre kirliliğine yol açması gibi nedenlerle öncelikle gelişmiş ülkelerde rüzgar, güneş, dalga gibi farklı ve yenilenebilir enerji kaynaklarına daha çok yatırım yapıldığı görülmektedir. Bulutluluğun az, güneşli gün sayısının fazla olduğu bölgeler güneş enerjisi elde etmek için çok uygun alanlardır. Buna göre haritada numaralandırılan alanların hangisinde güneş enerjisinden faydalanma olanağı en fazladır? beş numaraya bakın arkadaşlar. Kuzey Afrika'daki çöller, güneşlenme süresinin çok fazla olduğu yerler burasıdır. Cevap E seçeneği. Paleolitik çağda insanlar küçük gruplar halinde göçebe olarak yaşıyorlar, avcılık ve toplayıcılıkla geçimlerini sürdürüyorlardı. Paleolitik çağda ülkemizde kurulan yerleşim birimlerine aşağıdakilerden hangisi örnek olarak verilebilir? Antalya e, Karain Mağarası buna en güzel örnektir arkadaşlar. Cevap A seçeneği.
Bazı coğrafi bölgelerin sınırları kesin çizgilerle ayrılabilirken bazı bölgeleri ayırmak mümkün değildir. Bu bölge sınırlamalarında kademeli bir geçiş sağlanır. Buna göre aşağıdaki bölgelerden hangisinde kesin çizgilerle birbirinden ayırmak mümkün değildir? Petrol ihraç eden ülkelerin sınırları kesin çizgilerle ayrılır. Maki bitki örtüsüne sahip bölgelerin arkadaşlar sınırları kesin hatlarla ayrılamaz. NATO'ya üye olan ülkeler kesin çizgilerle ayrılır. Denize kıyısı olan ülkeler, denizler arasında yer alan bölgelerin sınırları bellidir kesin çizgilerle. Cevap B seçeneği arkadaşlar. Yukarıdaki haritada gösterilen ve Atlas Okyanusu ile Büyük Okyanus arasındaki ticaret yolunu kısaltan su yolu aşağıdakilerden hangisidir? Panama Kanalı arkadaşlar burası. Cevap B seçeneği. Balıkçılık faaliyetlerinin yo- yoğunlaştığı ve köy altı yerleşmelerine e, dalyan adı verilir. Aşağıdaki kentlerin hangisinde dalyan yerleşme daha fazladır? Muğla'da arkadaşlar dalyan yerleşmeleri çok daha fazladır. Cevap A seçeneği. İnsanlar zaman zaman doğal süreçlere müdahale ederek doğayı ihtiyaçları doğrultusunda değiştirirler. Aşağıdakilerden hangisi sözü edilen duruma verilebilecek örneklerden biri değildir? Barajlar yaparak hidroelektrik enerji elde edilmesi doğayı değiştirme arkadaşlar. Seralar yapılarak sebze ve meyve yetiştirilmesi yine doğaya e, doğayı değiştirme, müdahale. Köprü ve tünellerle ulaşım imkanı artırılması doğaya müdahale. Gelgit olayları sonucu sahillerin sular altında kalması doğaya insanlar tarafından yapılan bir müdahale değil bu. Madenlerin çıkarılmasıyla maden ocaklarının açılması doğaya bir müdahale. Cevap D seçeneği arkadaşlar. Selin, benim bulunduğum yerde ılıman iklim koşulları hakimdir. Yazlar serin, kışlar ılık geçer. Kıyı kesimleri nüfusun en kalabalık olduğu kesimlerdir. Kıyılarda tarım, ticaret ve sanayi gibi etkinlikler gelişmiştir. Ancak yaz turizmine uygun değildir. Sanayi gelişmiş olduğu için başka ülkelerden göç alır demiştir. Buna göre Selin'in bulunduğu ülke haritada numaralandırılan alanlardan hangisinde yer almaktadır? Arkadaşlar Selin Batı Avrupa, Avrupa'nın batı kıyılarını tarif ediyor. Bir numaradır. Cevap A seçeneği. Yaz yağışlarının fazla ve gür otlakların bulunduğu yüksek kesimlerde insanlar büyükbaş hayvancılık faaliyetlerine yönelmiştir. Bizim Erzurum Kars bölümünde olduğu gibi. Buna göre aşağıdaki alanların hangisinde doğadan bu şekilde yararlanma olanağı daha fazladır? Erzurum Kars yöresi arkadaşlar. Cevap A seçeneği.
Beşeri bölgelerin sınırlarında ve fonksiyonlarında zaman içinde çeşitli nedenlerle değişiklik olabilmektedir. Buna göre bir, iki, üç ve dördüncü maddelerde belirtilen durumlardan hangisinin verilen bilgiyle ilişkisi kurulamaz? Muğla'nın tarım bölgesi iken turizm bölgesi haline gelmesi yukarıdaki bilgiyle ilgili. Batman'ın hayvancılık bölgesi iken maden bölgesi haline gelmesi yukarıdaki bilgiyle ilişkili. Rize'de fındık tarımı yapılan bazı bölgelerde günümüzde yayla turizmi yapılması yine yukarıdaki bilgiyle ilişkili. İç Anadolu platolarında tahıl, tahıl tarımının yapılması bir değişikliği göstermiyor arkadaşlar. Ee, cevap B seçeneği yalnız dört.